Arkadaşlar, Ceren biliyorsunuz ki Burak Medyatör'le evleniyormuş. Şimdi ilk başta benim videolarımın altına yazdılar ki Ceren evleniyor. Ceren story'e şöyle bir şey atmış benim gördüğüm kadarıyla. İşte zorla da olsa evleniyorum vesairesinden bir şeyler paylaşmış. Ceren'in fanları da bunları sürekli yayıyordu. Ben de yazdım ki Ceren'in videosunun altına Ceren zorla evlendirildiğini söyleniyor. Sonra gittim Ceren'e mesaj attım. Dedim ki böyle bir şey varsa biz sana yardımcı oluruz dedim. Ece, Mehmet, ben, Veysel, Sera, Adem hepimiz sana yardımcı oluruz. Arkamızda da tanıdığımız güçlü insanlar var dedim. Kimse birisi seni zorla evlendiriyorsa dedim, böyle bir şey yapamazlar dedim. Yardımcı olmak amaçlı yazdım. Ceren bana ne dedi? üç yaşında fan mısın buna inandın dedi. Çok üzüldüm. Sonra yorumumu kaldırmış. Ben nereden bileyim arkadaşlar şop olup olmadığını? Fazla paylaşıldı ki.